Arkadaşlar merhaba. Bugün Remzi Ustam ile birlikteyiz. Bahçe mobilyalarınızı nasıl yenilersiniz? Vernikleri giden oturaklarınızı nasıl verniklersiniz? Bunu size anlatacağız. Ustam ekipmanlarını şimdi söyleyecek bize ve bu gördüğünüz eski oturma bankını yeniliyor. Birazdan yenilenmiş halini de sizinle paylaşacağız. Evet ustam. Şimdi bugün burada bize yaptığın işlemden kısaca bahseder misin?
İlk önce bankın temizliği önemli. Temizlenecek. Çok aşırı çapak olduğu zaman zımparalanacak. Zımparalamayı bir kere göstereyim size, görün. Şöyle bir zımpara aletiniz varsa bununla, yoksa da elle de. Elle de gösterebilirim. Şöyle bir zımpara alıyorsunuz. Şu şekilde çapak yerlerini giderene kadar zımparalıyorsunuz. Ya da motorlu zımparanız varsa alıyorsunuz, hiç uğraşmıyorsunuz. Şu şekilde. Ondan sonra bankınızı kontrol ediyorsunuz. Hiçbir yerinde çapak olmayacak şekilde temizledikten sonra elle de kontrol ediyorsunuz. Çapak var mı diye bakıyorsunuz. Çapak yoksa,
Yani çapağın olmaması bizim için önemli olan, değil mi ustam?
evet, çapak olmayacak, tertemiz olması lazım ki boyayı, verniği vururken de rahat vurasın, fırça takılmasın. Neyle yapıyorsan.
Şimdi biz bunu ilk önce makinayla ya da elle çapaklarını giderdik. Yani çapaklarını gideriyoruz.
Evet, ondan sonra tozunu bezle siliyoruz. Tertemiz ediyoruz.
Yani üstünde toz kalmaması lazım değil mi ustam?
Evet. Aynen, toz hiç kalmayacak.
Boyaya vuracağımız zaman.
Toz kalmadıktan sonra verniği vurmaya başlıyoruz.
Şimdi biz bunun tozunu alıyoruz arkadaşlar. Zımparasını da bitirelim. Zımparası bittikten sonra size bir tane verniği sürerken ustamızı videoya alacağız ve sizlerle paylaşacağız. Hangi marka boya kullanacağız ustam? Onun hakkında da bilgi verebilir miyiz?
Çek abi. Burada pilli boya. Vernik.
Evet, filli boyanın şurada bir yazısı var.
Şurada.
Onu gösterelim arkadaşlar. Öteki tarafı sanırım. Evet, yat verniği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bir fırça yardımıyla boyuyoruz. Şöyle verniği de size boyayı da gösterelim.
Şu.
Evet.
Sallayarak vurursanız
Renk farkını görüyor musunuz arkadaşlar? Şu taraftan ben alayım. Şöyle bakın. Burası zımpara yapılmış olan bölüm. Şurası da şu anda vernik yapılan bölüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk farkını. Kaç kat yapacağız ustam bunun verniğini?
3 kat.
Evet arkadaş.
Gözle istediğin.
Yani mesela şimdi birinci katı vurduk. İkinci katı vuracağımız zaman kurumasını bekliyor muyuz?
Zaten yok.
Hemen üstüne vuracak mıyız?
Beklemenize gerek yok. Zaten bu bank dörder sıralı. Komple bitiriyorsun. En baştan bir daha başlıyorsun.
Ha, bittiği zaman üstten bir daha başlıyorsun. O zamana kadar kuruyor zaten.
Aynen. O zamana kadar kuruyor zaten, güneşin altındayız.
Şimdi 3 katı vurduktan sonra ne kadar oturulmaması gerekiyor? Ne kadar kurumasını bekleyeceğiz?
Yani bir gün kalsa yeter. Bir gün normalde 3 saat yetiyor da bir gün garanti olur.
Evet. Bunu güneşli havada yapmamız lazım değil mi ustam?
Yok, güneşli havada değil.
Yani yağmurlu havada biz bu uygulamayı yapamayız.
Yok, yağmurlu havada kesinlikle yapamazsınız. Çünkü ahşap kuru olması lazım.
Ahşap kuru olması lazım arkadaşlar. Zımpara atılırken ahşap kuru olacak. Hiç çapak kalmayacak. Çapak bütün zımparalaması yapıldıktan sonra, çapağı alındıktan sonra elle kontrol ediyoruz. Elle kontrol ettikten sonra kuru bir bezle üstündeki tozu tamamen tozundan arındırıyoruz. Ondan sonra fille boyanın yat verniğini bir fırça yardımıyla uyguluyoruz. Şimdi size şuradan bir tane örnek yapılmış göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi birkaç tane bizde oturak var. Oturaklardan bir tanesi bitmiş. Mesela burada gördüğünüz arkadaşlar bakın zımparası yapılmış bunun. Bütün çapakları alınmış ve verniği yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Şu şekilde imalatı tamamlanmış. Evet, burada da bir tane var. Bu da gördüğünüz gibi şuradan verniğini gösterelim size. Bu da yapılmış arkadaşlar. Ve şefim şu anda
Böyle sen çekmeye başla.
Evet. Şu mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci katı şu anda bitti. Ustam ikinci katına vuruyor.
Heh. İyi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bahçe mobilyalarımızı, eskiyen mobilyalarımızı bu şekilde yat verniğiyle ilk önce zımpara yaptıktan sonra tekrar geri dönüşüm sağlayarak 0-1 hale getirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi birinci katı bitti. Yani bitmek üzere. Şuradan da size göstereyim. Bakın renk ton farkını görüyorsunuz. Şimdi ustam bir katını attı. Üst taraftan tekrar ikinci katını atarak aşağıya kadar gelecek. Ondan sonra tekrar üçüncü katını da yukarıdan aşağıya doğru atacak. Evet arkadaşlar, burada daha önce hiç zımpara yapılmamış bir bank var. Gördüğünüz gibi üstündeki boyası, verniği tamamen gitmiş. Şöyle yandan gözüktüğü zaman daha belli oluyor. Şuradan daha belli oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun bütün çapaklarını alacak ustam. Zımpara yöntemiyle çapaklarını tamamen bitirdikten sonra verniğe başlayacak. Şimdi zımpara makinesini de size göstereyim. Arkadaşlar zımpara makinesi de gördüğünüz gibi KL Pro diye bir marka. 150 wattlık bir makine arkadaşlar. Titreşimli zımpara makinesi. 150 watt, 12.000 tik atıyor dakikada. 1.3 kilogramlık bir ağırlığı var. Kolay bir şekilde elde tutabiliyorsunuz. Yani fiyatını internetten araştırabilirsiniz. Uygun bir siteden satın alabilirsiniz. Yani böyle bahçe mobilyaları veya mobilya tarzı bu işleri seviyorsanız bu makineyi alıp devamlı elinizde tutabilirsiniz. Deponuzda tutabilirsiniz. Yani biraz önce gösterdiğim gibi arkadaşlar, yani bahçe mobilyalarınızı bu şekilde yat verniğinle çok rahat bir şekilde, çok kolay bir şekilde yenileyebilirsiniz. Normalde bunu dışarıda yaptırsanız ciddi bir fiyat çıkar. Ama biz bunu kendimiz yaptığımız zaman daha uyguna geliyor. Bir boya, bir fırça ve bir zımpara makinesi alabiliriz. Zımpara makinesi alamazsak, pahalı gelirse de elle de zımpara yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bakın şu an pırıl pırıl parlıyor.
Bunu da gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da mat hali, rengi bozuk hali.